Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. PUBG'ye yeni başladım. Büyütmek istiyorum kanalıma. Yeni başladım dedim. Yani bayağı bir oynadım. Bir 42 seviyeyim. Evo seviyem 46. Bir önceki sezon şeyim var. RP'm var. Niyeyse buradan çıkamıyorum arkadaşlar. Böyle çıktım. RP'yi göstereyim. Böyle arkadaşlar RP. Kaç RP'yim? 22 RP'yim. Hassasiyetimi falan göstereceğim. Bir el ambar atayım. Nasıl oynadığımı siz de görün. Başlıyorum. Arkadaşlar 10, 20 FPS 20-25 FPS falan oynuyorum. İşte öyle bir oyunumu görün. Sonra hassasiyetimi göstereceğim. Kontrollerimi, kodlarımı falan göstereceğim. Öyle arkadaşlar. Fazla silah desenim yok. Göstereceğim. Bu arada bir tane kuşum var. Adı Boncuk diye bir kuş. Mavi. Allah izin verirse onu da bir gün gösteririm. Arkadaşlar yani 16 GB şeyim, hafızam 16 GB. O yüzden fazla bir şey yükleyemiyorum.
Welcome to PUBG Mobile.
Sesi biraz kısacağım.
Let's go.
Siz beni duyun.
The blue team has scored for the first time.
Arkadaşlar bir şey yapacağım.
Çıkartırsan Allah aşkına ya.
Öbür hassasiyetlerim falan. Arkadaşlar şimdi gelelim hassasiyetlere. Hatta ilk başta şeylerimi göstereyim. Bu şey kodumu, kontrol kodumu. Arkadaşlar kontrol kodum böyle. Bu şey klasik mod UŞN. Şeyini göstereyim. Kodunu. Kodum böyle arkadaşlar. Biraz bekleyeceğim yazmanız için. İsteyen kullanabilir. Böyle. İşte böyle arkadaşlar. Şeyde bu takımlı ölüm maçına girince buradan planla yapmak yok arkadaşlar. Şimdi bunu şey gibi, nedir onun adı ki, bu klasik gibi nasıl yapacaksın? Buradan mühimmat birinci şahıs değil de klasik üçüncü şahısa basacaksınız. Tamam'a basınca oluyor arkadaşlar.
Bu da böyle arkadaşlar. Kaydet çık. Hassasiyete gelelim. Hassasiyet jiroskopla oynuyorum. Kamera hassasiyetim böyle. Böyle. Özel ayarlar kapalı. Kamera hassasiyeti serbest bakış böyle. Kamera 3, kamera paraşüt 300. Üçüncü şahıs kamera, karakter, araç 300. Birinci şahıs kamera, karakter 125 arkadaşlar. Jiroskopa geçelim. Bura böyle. Jiroskop ateş etme hassasiyeti, özel ayarlar kapalı. Şuradan kodumu da göstereyim. Plan yönetimi, paylaş. Kodum böyle. Bura 4 parmak arkadaşlar. Mobil, evet. iPad'den oynamıyorum. Mobil telefondan oynuyorum. Jiroskopundakini de göstereyim. Bu da böyle. Tamam arkadaşlar. Toplama normal. Grafikler renkli. İnanmayanlar için 15 FPS göstereyim. Efektler kırmızı. Burayı da kırmızı yapayım. Hasar efekti sarıymış. Bunu da kırmızı yap. Nişangah normaller siyah. Öbürküler bu kırmızı. Bu da kırmızı. Bu da kırmızı. Öbürküler de yeşil. Bunlar fazla önemli değil zaten. Böyle arkadaşlar. Edebilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.